Merhaba arkadaşlar. Eis Yayınları A Y T altıncı denemenin matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz. on yedinci soru aşağıda y eşittir eksi dört doğrusu ile y eşittir eksi x kare artı dört parabol çizilmiştir. Buna göre T K L üçgeninin x ekseni üzerinde olan noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir denilmiş. Yani şu A ve B noktaları arasındaki uzaklık soruluyor. Şimdi öncelikle e, şu parabolde x yerine sıfır verdiğimizde şu noktanın dört olduğunu biliyoruz. Yani şu T o'nun dört birim olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra şu noktalara bakalım. K ve L noktalarını bulmak için y eşittir eksi dörde eşitliyorum. Eksi x kare artı dört eşittir eksi dört. Buradan on sekiz eşittir x kare. Yani x'i iki kök iki ya da eksi iki kök iki olarak buluyoruz. Dolayısıyla şurası negatif taraf, burası eksi iki kök iki oluyor. Burası da iki kök iki diyebiliriz. Şimdi buranın da dört birim olduğunu düşünürsek şu uzunluk arkadaşlar dört kök iki. Bakın bunu üçgen olarak şöyle geometri açısından düşünürsek benden istenen uzunluk şu A B, burası dört kök iki ve şu uzunlukla şu uzunluk eşit. Dolayısıyla ben burada A B'ye orta taban diyebilirim. Orta taban olduğu için A B uzunluğu dört kök ikinin yarısından iki kök iki olacaktır. Cevabımıza C seçeneği diyebiliriz. Yukarıda bir kağıda çizilmiş iki tane birim kareden oluşan şekilde birim karelerin köşelerinden rastgele A B C köşe noktaları işaretlenecektir denilmiş. Şimdi tüm durum arkadaşlar burada iki, dört, altı nokta var. altının üçlüsü altı nokta üç nokta seçiyorum. Çarpı üç faktöriyelle sıralamalıyım çünkü A B C isimlendirmesi. Yani siz örneğin şu noktaları seçtiniz, bunlara A B C dediniz ya da işte C A B dediniz. Bunlar farklı durumlardır. Ya da kısaca permütasyon altının üçlüsü de diyebilirsiniz. Buradan yirmi çarpı altıdan tüm durum yüz yirmidir. İstenen duruma bakalım. B noktasının A ve C noktalarının ikisine de kök iki birim uzaklıkta olması. Zaten bunun için çok bir seçenek yok. Şekilsel olarak bakarsak arkadaşlar olabilecek durum. Şimdi B noktası buradadır. A ve C buralarda olur. Kök iki kök iki. Şimdi bundan arkadaşlar iki durum vardır. A ve C'den iki faktöriyelden iki durum vardır. Başka ne olabilir? Ya da şöyle olabilir. Bu sefer B noktası aşağıda olur. A ve C burada olur. Yine burada A ve C'nin değişmesinden iki faktöriyelden iki durum. Toplam dört tane istenen durum vardır. Olasılığımız da dört bölü yüz yirmiden bir bölü otuz olacaktır. Cevabımıza C seçeneği diyebiliriz. Aşağıda ürünlerin üzerinde bulunan barkodlardaki rakamlar şekil birdeki gibi ülke, marka, ürün ve kontrol kodlarını göstermektedir. Bir markette bir ürüne ait barkodun son beş rakamı okunmamaktadır. Baştaki bilgiler veriliyor. Okunmayan rakamlar diğer rakamlardan farklıdır. Yani şurada kullanabileceğim rakamlar sıfır, bir, iki, üç, dördü kullanamıyorum, beş, altıyı kullanamıyorum, yediyi kullanabiliyorum, sekiz ve dokuzu kullanamıyorum. Bunlardan biri ve beş basamaklı bir çift sayıymış.
Denilmiş ki girilen kod tekrar girmek şartıyla en fazla kaçıncı denemede doğru kod girmiş oluyor. Yani şurada kaç farklı durum var. Yani bu rakamları kullanarak beş basamaklı şu şartları sağlayan kaç tane sayı yazabiliriz. O sorulmuş işin içinde sıfır olduğu için sıfırı e, zaten ayırmamız gerekecek. Bir de çiftlendiği için sıfırı son aldım. Sıfırın sonunda olduğu e, sıfırı sona koydum. Daha sonra başa bir, iki, beş, yediden her biri gelebilir. dört. Rakamları farklı dememiş. Buna dikkat edelim. Buralar beş, beş, beş olur. yüz yirmi beş çarpı dörtten bu durum beş yüzdür. Benzer şekilde sona iki geldiğinde buraya bir oldu. Burası bir oldu. Bu sefer başa yine sıfır gelemiyor. dört, beş, beş, beş tüm rakamları kullanabiliyorum. Buradan da arkadaşlar yüz yirmi beş çarpı dörtten beş yüz oldu. Topladığımızda bin tane sayı vardır. Dolayısıyla birinci denemede kesinlikle bin deneme yaptığımızda farklı sayılarla kesinlikle doğru barkodu bulmuş oluruz. Cevabımızı A seçeneği diyebiliriz. yirminci soru güzel bir logaritma sorusu. iki üzeri x eşittir üç üzeri y eşittir beş olduğuna göre otuz tabanında on sekizin x cinsinden eşit aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi arkadaşlar iki üzeri x'e a dersem x eşittir logaritma iki tabanında a, uzatmayalım, y eşittir logaritma üç tabanında b. Gerçi burada a b dememize gerek yok. Zaten ne olduğunu biliyoruz. Bunun beş, beşe eşit olduğunu biliyoruz. iki üzeri x eşittir beş diyelim. iki üzeri x eşittir beş, logaritma iki tabanında beş. O zaman bu da logaritma üç tabanında beş oldu. Şimdi otuz tabanında on sekizi yazmamız lazım. Şimdi burada tabanlar farklı. Ben bunu beş tabanında yazacağım arkadaşlar. bir bölü x'e logaritma beş tabanında iki diyelim. bir bölü y'yi de logaritma beş tabanında üç diyelim. Logaritma otuz tabanında on sekizde taban değiştirme kuralıyla beş tabanında yazalım. Logaritma beş tabanında on sekiz bölü logaritma beş tabanında otuz. Buradan devam edersek logaritma beş tabanında otuz, otuz beş çarpı altı diye parçalarsak beş tabanında beşten bir gelir. Buradan da beş tabanında altı gelecektir. Zaten beş tabanında altı dediğimiz şey arkadaşlar, bunu parçaladığımızda logaritma beş tabanında iki artı logaritma beş tabanında üçtür. Yani bu da bir bölü x artı bir bölü y olacaktır. Şimdi yukarıya bakalım. Yukarıda beş tabanında on sekiz var. Bunu e, parçalarsak logaritma beş tabanında üç artı e, pardon üç üzeri ikiden buraya iki gelecek. Buraya da logaritma beş tabanında iki diyelim. dokuz çarpı iki şeklinde parçaladığımızda logaritma beş tabanında iki. Şimdi bunları da yerine yazıp düzenlersek e, logaritma beş tabanında üç yerine bir bölü y yazıyorum. Yani iki bölü y artı bir bölü x bölü bir artı bir bölü x artı bir bölü y. Buradan işlem yapıp düzenlediğimizde arkadaşlar iki x artı y bölü x artı y artı x çarpı y gibi bir ifade geliyor. Dolayısıyla sorumuzun cevabına A seçeneği diyebiliriz.
Birden itibaren pozitif tam sayılar kareleri kadar tekrarlanarak T örüntüsü oluşturuluyormuş. T yirmi örüntüsünde sekize eşit olan ilk terim soldan kaçıncı terimdir denilmiş. Şimdi arkadaşlar birden bir tane, ikiden dört, üçten dokuz, dörtten on altı böyle gidecek. En son yediden kırk dokuz tane yazacağız. Şimdi burada kaç tane sayı var? Zaten bize kareler toplamı da verilmiş. birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, böyle yedinin karesine kadar, yani n'in karesine kadar olduğunda yukarıdaki formülden yedi çarpı sekiz çarpı on beş bölü altıdan arkadaşlar yüz kırk tane sayı vardır. Dolayısıyla sekiz eşit olan ilk sayı yüz kırk birinci terim olacaktır. Cevabımıza B seçeneği diyebiliriz. iki üzeri on sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi iki üzeri on sayısında bunun asal çarpanı bir tek iki olduğu için arkadaşlar bir, iki, işte dört, sekiz, on altı şeklinde iki üzeri ona kadar gidecek. Bunların toplamına bakalım. Bu da bir, iki, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri on şeklinde yazdığımızda yukarıdaki formülde arkadaşlar yukarıdaki <clears throat> formülü kullanmamız gerekecek. Yukarıdaki formülde n eksi bir olacak burası. Bakın n eksi bir olacak. Yani n'in on bir olması lazım. bir eksi iki üzeri on bir bölü bir eksi iki dediğimizde aşağıdan zaten bir eksi bir gelip yukarıya ya verdiğimizde bu eksi biri iki üzeri on bir eksi bir ifadesine eşit olacaktır. Cevabımız C seçeneği diyebiliriz. Limit x soldan giderken x küp eksi altmış dört bölü x kare eksi on altı ifadesinin değeri kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar x dörde soldan gidiyorsa aşağıda zaten bir yapmamız gereken bir şey yok. iki kare farkını açalım. X eksi dört x artı dört. dörde soldan gidiyorsa arkadaşlar burası eksidir. Negatiftir. Yani ben bunu eksi parantezinde x küp eksi altmış dört şeklinde yazmalıyım. Yani eksi parantezinde x eksi dört çarpı x kare artı dört x artı on altı şeklinde iki küp farkından çarpanlara ayırdık. X eksi dört çarpı x artı dört diyelim. Buradan zaten x eksi dört ifadeleri birbirini götürecek. Eksi x kare artı dört x artı on altı bölü x artı dört. Buradan da x yerine dört yazdığımızda aşağısı sekiz. Yukarısı da on altı on altı otuz iki, on altı daha kırk sekiz olacak. Eksi kırk sekiz bölü sekizden limit değeri eksi altı eşittir. Sorumuzun cevabına E seçeneği diyebiliriz. Gerçek sayılarda tanımlı ve türevlenen bir gx fonksiyonu için g iki eksi iki g türev iki üç eşitlikleri veriliyor. F fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. F türev iki değeri sorulmuş. Şimdi f fonksiyonunun türevini aldığımızda arkadaşlar karşıda önce şu içinin türevini almamız lazım. Yani iki x, x karenin türevi artı g türev x. Çarpı şimdi fonksiyon türevini alıyorum. Yani dışarıda şu g'nin türevini alıyorum. G türev içi aynen kalıyor, x kare artı gx dedik. Şimdi ben buradan x yerine iki yazarsam f türev iki dört artı g türev iki çarpı g türev e, dört artı g iki. Şimdi g ikinin eksi iki olduğunu biliyorum. Burası g türev iki oldu. Bu da neymiş? üçe eşitmiş. G türev iki dedik.
Burası üç eşitmiş. Buraya baktığımızda arkadaşlar bunda zaten üç olduğunu biliyoruz. dört çarpı dört artı üçten pardon yedi olacak. Yani işlemin sonucu da yedi çarpı üçten yirmi birdir. Cevabımıza D seçeneği diyebiliriz. yirmi beşinci soru. A, B gerçek sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir x küp artı ax artı b eğrisi y eşittir eksi on ve y eşittir yirmi iki doğrularına A, B noktalarında teğettir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır denilmiş. Denemenin işlemi uzun ve karmaşık sorularından birisi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yorum yapalım. Bir y eşittir yirmi iki şurası olacak. Bir de y eşittir eksi on şöyle olacak. Mesela şöyle olamaz mı? Gelecek. Bir buna teğet olacak, bir buna teğet olacak. Şöyle şu şekilde olacak. Dolayısıyla şunların arkadaşlar ne olması lazım? Ekstremum. Bunların ekstremum noktaları olması lazım. Yani şu arkadaşımızın türevini alalım. Y'nin türevi üç x kare artı a eşittir sıfır. Buradan x dediğimiz şey ya eksi a bölü üçtür kök içerisinde ya da bunun eksilisidir. Tabi burada bunun tanımlı olması için arkadaşlar a'nın negatif olması lazım. Bu da aklımızın bir kenarında bulunsun. Çünkü a negatif olmalı ki eksi a bölü üç pozitif olsun. Karekökün içerisinde bu değerler olsun. Bunları yerine yazalım. Çünkü bunlar ekstremum değerler yirmi iki ile eksi on. Yerine yazdığımızda arkadaşlar x yerine mesela şunu yazarsam birinden yirmi iki, birinden işte eksi on gelecek. Mesela yirmi iki için yazdığımızda e, eksi a bölü üçün karekök içerisindeki eksi a bölü üçün kübü artı a çarpı karekök içerisinde eksi a bölü üç artı b gelecek. Diğerinden de eksi on diyelim. Bunun eksilisi eksi eksi a bölü üçün kübü. Buradan bir eksi geldiği için arası eksi olacak. A çarpı eksi a bölü üç artı b. Arkadaşlar bunları topladığımızda dikkat ederseniz şu a'lı kısımlar zaten birbirinin eksilisi. Şunlar gidecek. Bunlar gidecek. Buradan iki b on iki, b değeri altı olacak. Şimdi b değerini bulduk. B değeri zaten şu y ekseni kes nokta burası altı. Ee, a değerini bulmak için ne yapabiliriz? İfadelerden birinde arkadaşlar yerine yazabiliriz. Mesela şunda yerine yazarsak buradan da b eşittir altı için diyelim. B yerine altı yazdığımızda a'yı da eksi on iki olarak buluyoruz. İşlemi uzatmayalım. Dolayısıyla a artı b toplamı altı eksi on ikiden eksi altı olacaktır. Cevabımıza B seçeneği diyebiliriz. yirmi altıncı soru. F eksi dört altı aralığından reel sayıları tanımlamak üzere fx eşittir eksi iki x kare artı altı x eksi bir fonksiyon artan olduğu en geniş tanım aralığındaki x tam sayının toplamı kaçtır? Fonksiyon artı olması için arkadaşlar f türev x'in sıfırdan büyük olması lazım. Türevine bakalım. Eksi dört x artı altı büyüktür sıfır, altı büyüktür dört x. Her tarafı dörde böldüğümüzde altı bölü üç bölü iki büyüktür x. Yani başka bir ifadeyle x küçük üç bölü iki diyebiliriz. Nereye kadar? Eksi dörde kadar. Eksi dört ile üç bölü iki arasındaki tam sayılar eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır ve birdir. Burası çünkü bir buçuk. Bunları topladığımızda da şunlar gidecek. Toplamı x tam sayının toplamı eksi beş olacak. Cevabımız da B seçeneği diyebiliriz.
Aşağıda verilen eğrilerden hangileri eşittir sıfır apsis noktasında yerel ekstremumu vardır? Arkadaşlar yerel ekstremum olması için y türev sıfırın sıfır olması gerekecek. Bakalım birinciye baktığımızda türevini alalım. Y'nin türevi üç x kare eksi iki x. Bunu gerçekten x parantezine aldığımızda üç x eksi iki olur. Buradan x eşittir sıfırdır. Bu ekstremum noktadır. Ee, ikinci ifadeye bakalım. İkinci ifadeye bakalım. Y'nin türevi dediğimizde arkadaşlar bu x üzeri bir bölü üçtür. Kuvveti başa aldım. bir bölü üç x üzeri eksi iki bölü üç dediğimizde bakın buradan bir bölü üç bu paydaya gelir. Ee, küp kök x kare. Arkadaşlar bu ifade x eşittir sıfır için tanımsız. Yani x eşittir y, y türev sıfır gibi bir ifade mümkün değil. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış olacak. X eşittir sıfır apsis noktasında bu ekstremum olmayacak. Üçüncü ifadeye bakalım. Üçüncü ifade arkadaşlar y eşittir mutlak değer x. Bunu grafikten yorum yaparsak daha sağlıklı olacak. Bunun grafiğine baktığımızda arkadaşlar mutlak değer x'te burası bir yerel minimum noktasıdır. Hatta mutlak minimum noktası da denebilir. Dolayısıyla bu bir ekstremum noktadır. Bu nedenle sorumuzun cevabına D seçeneği bir ve üç diyebiliriz. Bu çocuğun altı yüz T L paylaştığında en büyük çocuğun aldığı paranın en küçük çocuğun aldığı paraya oranı beş bölü üç oluyor. O zaman büyük çocuk beş x aldıysa küçük çocuk üç x almıştır. Bir de ortanca çocuk var. E, toplamı altı yüz olduğuna göre altı yüz eksi sekiz x de ortancaya kaldı. Ortancaya kaç ne kadar verirse aldıkları paranın sayısal değerinin çarpımı en büyük değerini alır. Yani beş x çarpı üç x çarpı altı yüz eksi sekiz x'in maksimum olması istenmiş bizden. Arkadaşlar çarpalım. Burası on beş x kare altı yüz eksi sekiz x oldu. Şimdi bunun türevini alıp sıfır eşitleyeceğiz. Ee, buradan türevini sıfır alıp eşitlediğimizde arkadaşlar x sıfır geliyor veya x elli geliyor. Tabi zaten buradan x'in sıfır olması mümkün değil. X ellidir. X elli olduğunda x elli olduğunda büyük çocuk iki yüz elli T L alır. Küçük çocuk yüz elli T L alır. Ortanca çocuk da iki yüz T L alacaktır. Bu nedenle sorumuzun cevabına A seçeneği diyebiliriz. yirmi dokuzuncu soru integral sorusu. birden dörde kadar bir bölü iki kök x dx çarpı birden dörde kadar kök x dx. Şimdi sınırlar aynı fakat burada çarpma olduğu için bu integralleri birleştirmeyi falan sakın düşünmeyin arkadaşlar. Şu ifadeye baktığımızda birden dörde kadar bir bölü iki kök x dx. Bakın bir bölü iki kök x kök x'in türevidir. Burada türevle integral birbirini götürecektir. Buradan kök x gelir birden dörde kadar. Buradan da kök dört eksi kök birden iki eksi birden ifade bir olacaktır. Bu integral birdir. Şimdi normal bir şekilde diğer integrali alalım. birden dörde kadar x üzeri bir bölü iki dx. Buradan da kuvveti bir artırdım. X üzeri üç bölü iki. üç bölü ikiye böldük. Yani iki bölü üç çarpı x üzeri üç bölü iki.
X üzeri üç bölü ikide şöyle yazdım. birden dörde kadar. Buradan iki bölü üç parantezinde yerine yazarsak arkadaşlar dört bölü üç altmış dört sekiz. Zaten birin tüm kuvvetleri bire eşit. Buradan bir geldi. yedi çarpı iki bölü üçten on dört bölü üçte burası oldu. bir çarpı on dört bölü üçten de cevabımızın on dört bölü üç yani E seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. otuzuncu soru videonun son sorusu. Denemenin kalan sorularının çözümünü bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yukarıda fx eşittir kök x artı dört fonksiyonun grafiğini bir bölü verilmiştir. Boyalı bölgenin alanı on bölü üç olduğuna göre n kaçtır denmiş. Şimdi boyalı bölgenin alanı arkadaşlar on bölü üçmüş. Şu bölgenin alanı da dikdörtgen olduğu için dört n'dir. O zaman on bölü üç artı dört n'i ben şöyle yazamaz mıyım? Sıfırdan n'e x üzeri bir bölü iki artı dört dx. İntegrali alalım. Az önce de aldık x üzeri bir bölü ikinin integralini. X üzeri üç bölü iki bölü üç bölü ikiden iki bölü üç karekök x küp artı dört x dedik. Sıfırdan n'e kadar. Şimdi n yazdığımızda iki bölü üç n küp artı dört n geldi. sıfır yazmanın bir anlamı yok. Zaten sıfır yazdığımda bunların hepsi gidecek. on bölü üç artı dört n oldu. Bu dört n'ler zaten birbirini götürecek. Demek ki on bölü üçün iki bölü üç karekök n küp eşit olması gerekecek. Şunlar gitti. ikiye böldüm, ikiye böldüm beş. Her tarafın karesini alırsak yirmi beş eşittir n küp, yani n'in küp kök yirmi beş olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız da E seçeneği demiş olalım. Böylelikle denememizin matematik sorularının çözümünü tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.